Hepsi benlik değil ya bir de. Bak makineyi kapatınca da terledim mesela.
Pencereden hava gelmiyor mu?
Yok, pencere kapalı.
Yunus az aslanım, senin gibi kendini göstereceğim maçlar bunlar.
Evet baba, sendeyiz.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, can kardeşlerim.
Hoş bulduk abi.
Bugün çok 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 önemli bir maç.
Yapmam Samo.
İnşallah bu maçı kazanacağız. Çok önemli, çok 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 önemli bir gece. Gereken bir gece.
Atmosfer harika. Siyah beyaz her taraf.
Yerim atmosferini ya onların.
Yani Frankfurt bize çok benziyor Ceyhun abi.
Avrupa Fatih Galatasaray bu maçı alır.
Evet.
Tabii.
2-1 alırız inşallah.
Bugün yine Ceyhun abi bizimle beraber, hemen bir skor tahmini Ceyhun abi.
Ya şu an atmosferi izlediğim kadarıyla zorlu bir maç olacak bizim için ve şansımıza maalesef bizim has adamımız biraz sakatlandığı için ülkeler arası maçta oynayamıyor.
Osimhen yok.
Osimhen'siz bir sahada varız o yüzden şu anda.
Eyvallah Samo. Kesene bereket.
Takımımıza yine de güveniyoruz. Aslan gibi, gerçek aslan gibi oynarlarsa buradan 2-1 alırız bu maçı.
<laughs>
Aslan kükremesi geldi.
Ceyhun abi senden bir tane alalım.
Bu kedi oldu.
Bu kedi oldu.
Ay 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 ay.
Benim skor tahminim Frankfurt 3, Galatasaray 0 diyorum ben ama inşallah öyle bitmez, maç başladı.
Oy ay ay ay.
Videolarımızı lütfen like atmayı, hype atmayı, kanala abone olup destek vermeyi
Sen konuşma lan, sen pizzanı ye.
Ben pizza yiyordum ha, biliyor musun?
unutmayın. Lütfen rica ediyorum.
Nasıl ya?
Lan ne yapıyor bunlar ya?
Ne lan bunlar lan?
Delirmiş bunlar ya.
Cengiz Han şunu getir, o yüksek bu ya.
Şalaya doğru. Geldi, kafayı vurdu Davinson Sanchez. Lemina kaybetti topu. Uzaktan vuruş.
İlk şut Frankfurt'tan, yemin ediyorum Uğurcan harikası.
Ulan Salih senin suratına sıçayım ben.
Uğurcan harikası.
Ulan sana ne yazık sana verilen paraya ben.
Ama
Ya Uğurcan'a öveceğine sövüyor baba.
Vallahi yazık, doğru söylüyor.
Ya söylüyorum tabii, o kaptırdı.
%100.
Sana kaptırdım.
%100.
Sane bak, bu hatalar yapma bak. Millet sana kurulmaya başladı bak zaten. Yani al şu topları önüm.
Bastık orada
Bas çık oğlum, çık hadi. Hadi oğlum.
Solda.
Hadi.
Leroy Sané. Oynadı Yunus'la. Yunus çekti Yunus.
Vur vur.
Hadi gol gol gol.
çok sevinmişler ya.
Hayırlı olsun.
Gol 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 işte.
Yunus'a yapılan şovu gördüm ya. Sikim kaptı birazcık.
Baba Yunus'un pozlarına bak. Yunus'un pozlarına bak.
Ya ne yalan söyleyeyim.
Hey.
Aslan Yunus'um oğlum benim.
İşte bu lan.
Almanya'da tersten Keşan'de
Yunus bir hoşuma gitmedi değil.
Böyle koyarız biz.
Galatasaray 1-0 önde.
Böyle Frankfurt falan dinlemeyin.
Böyle içindeyiz.
Böyle çakarız adama. Böyle koyarız. Avrupa Fatih'i Kral Aslan.
<laughs>
Böyle koyar işte.
Hemen bir beste patlat Ceyhun abi.
Abi çok erken ya hani.
Şerefim seni sevmek, sen ağlayıp gülmek.
Maçın devamını bilmek çok üzücü ya.
Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Gol Galatasaray'dan nefret eden bütün takımlara gelsin.
Kapak olsun.
Al, hepsine birden girsin.
Galatasaray
Gelsin abim.
İşte bu
düşmanlarına kapak.
Neyse. Belki maç döner. İzleyelim bakalım.
gelsin.
Dönebilir.
Helal lan Galatasaray
Belki bir şey olur maçta.
İzleyelim be.
Galatasaray şampiyonluk.
Kaiser burada mısın?
Meşale attı bizimkiler. Ana stadı yakacaklar. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Hiç çocuklara iyi örnek olmuyorlar. Doğru değil mi kardeşim? Bak.
Bize bize bize. Tüh lan sana Allah belanı versin sana.
Ulan sana.
Sana ağzını burnunu kıracağım şerefsiz ya.
Bak iki pozisyonda da kaybetti.
Gerizekalı ben sana.
Sana da iş yok, ben sana söyleyeyim.
Yok ya.
Gitti Singo gidiyor.
Helal lan Singo'ya bak lan.
Singo
Hadi lan Barış. Hadi Barış hadi vur.
Gol gol gol.
Kalecide kaldı.
Hadi İlkay.
Atsa gol. Aa! Allah belanı vermesin.
Barış'ın kaçırdığı gol bu.
Barış. Bak neyse kredim var bak Barış.
Ulan Barış ya.
Biz de
O yüzden bir şey demiyorum sana.
Bak aklımda hala o gol olsaydı ne olur diye bir şey var ya.
Hadi sana hadi.
Ben dedim ya sana 5-2 olurdu diye.
Ya belki olmaz lan.
Yok yok, olurdu olurdu.
Suratına sıçtım sana.
<laughs>
Okerim siktir oradan.
İki hep top öldürüyorsun ya.
Karşısında.
Bana suratına sıçılıyor ya, böyle bir şey olur mu?
Çevirdi kaleci.
Gol be gol be gol be yok be.
Torreira deniyor dışarı.
Ulan yapmayın be.
Yaptı ortayı.
Oğlum
Hayda. Aa, Singo son anda. Kim o Singo değil, Eren Elmalı.
Şimdi Yunus. Ama Uğurcan
Aa gol.
Az siktir lan.
Top ağlara gidiyor.
Bu nasıl bir gol yeme ya? Bu nasıl bir gol yeme ya?
Ama Galatasaray harbiden bayağı bir şanssız goller yedi ya. Üzücü.
Durum 1-1 oldu.
Çok üzüldüm yani var ya.
Emre sırıtar adam ya.
Galatasaray'ın yediği en boktan gol ha. En boktan gol. Direkt gol.
Golü atan futbolcu.
Ama onun Çinlisi.
Ama insanı üzdü yani oğlum. Bir Türk takımının böyle gol yemesi sizi nasıl sevindirebilir ki Allah aşkına?
La bak kaptıracak yine topu ya.
Vallahi. Ne diyeyim ki?
Gördün mü ya? Geri zekalı herif ya.
Yaptı baskı Torreira. Kazandık yine. Torreira
Vur vur. Gol!
Değil değil.
Ne oldu ya, ne oldu?
Düdüğünü çaldı.
Ana.
Offside mi verdi? Ne verdi? Offside mi verdi?
Gol verdi.
Gol mü? Ne gol lan yapacak mısınız ya?
Gol verdi gol.
Bu pozisyonda
Bir şey yok.
Ha orada.
Hiçbir şey yok.
Ne var ne var?
Ne var orada ya?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu pozisyonu net izleyemedik lan. Maçta hiç vermedi düzgün.
Hiçbir şey yok ha.
Ama bu pozisyonu vermelik bir durum yok ki.
Var canım.
Varı çağıracaksın şimdi hoca o zaman.
Aa,
Vara gitmedi. Vara gitmedi.
Vara gidemez.
Bir kere bize sevin ya.
Vara gidemez.
Burada da vere vere var işte.
Yalnız Emirhan bir şey yok orada. Kur'an çarpsın yok. Eğer gol verdilerse
Acaba offside
yok lan ne olsa yerden çıktı.
Çatır çatır golü yediler. Ya olmaz böyle şey.
Abi.
Vallahi olmaz.
Hakeme yazar bu gol ama ya.
Ayağına bak. Geç. Şurada geç.
Eyvallah let's go.
Bakayım bir daha versene.
Müdahalesi var.
Torreira.
Yok orada faul mol yok ya.
Gol yok ya.
Yok yok gol yok.
Hele böyle bir Şampiyonlar Ligi
Yok be ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dediğin gibi bu Şampiyonlar Ligi'nde bunu yapıyorlarsa bilinçli şekilde yapıyor.
Çevirdi. Can vurdu.
Az siktir ya. Sen aldın maçı Frankfurt'a verdin ya.
Ah be.
2-1 öne geçmiş şu an Galatasaray'a. Vallahi diyorum bak.
Frankfurt 2-1 önde.
Yapacak bir şey yok abi, olur yani, ne diyelim.
Dünyanın hiçbir yerinde adalet yok. Adalet olmayan her yerin tamamına koyayım. Bak bu kadar diyorum.
Bir anda geriye
Sen gol atıyorsun ya. %100 gol atıyorsun, golü vermiyorlar. Az siktir lan.
Ya bak Yunus orada yine kaptırdın Yunus topu sen abicim ya. O top geldi, top gol oldu Yunus ya.
Lan bu nasıl bir adaletsizliktir ya?
Uğurcan.
İlkay oyunda yok. Leroy Sané oyunda yok. Galatasaray 9 kişiyle oynuyor. 9.
Şaibi yaptı ortayı. Kafa.
Az siktir.
Ah.
Ya Uğurcan sen de nasıl yiyorsun Uğurcan bu golü ya?
Vallahi ya. Oğlum Mümtaz Reis bayağı sakinleşmiş ama ya. Bu adam niye sinirlenmiyor?
Adam ne yapsın ki bu takıma?
Ne bileyim oğlum.
Gördün mü evladım?
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötüleri sen dünya.
Oğlum, Cengizhan abinin promili kontrol etsen ne olur ya.
Bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
İkinci yarı görüşmek üzere evlatlar. Yani bu şanssızlık bu kadar olmaz. Golümüzü de yediler. Buz gibi golünü yediler Galatasaray'ın. Bu takım hazır değil. Şampiyonlar Ligi'nde bu takım bu vaziyette oynayamaz dedim ve dediğim çıktı. Görüyoruz.
Doğru abi, Galatasaray Şampiyonlar Ligi değil ya.
Lemina Lemina diyordun ya baba, Lemina çöpün çöpü ha.
Ya orada ne işi var defansta? Orta sahada oynatacaksın onu. Konuşup durma.
Geri geliyor.
Yeri yanlış. Hadi.
Geri geliyor.
Icardi onu Lemina'yı çıkartıyor. İlkay Gündoğan orada duruyor. Ne işi var İlkay'ın burada? Ne yapıyor İlkay? Galatasaray forvetsiz oynuyor. Yazık. Osimhen yok. Icardi yok. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde başarı bekler. Hadi ya. Orası Türkiye Ligi değil. Gerçek futbolun oynandığı lig.
Doğru.
Ya Ya nereye veriyorsun Yunus?
Nereye veriyor? Nereye?
Görmüyorsun Yunus'u ya orada.
Sol bek Eren. Tabii Türkiye Ligi'nde oluyor. Göze batmıyor. Gayet de güzel oynuyor ama orası Şampiyonlar Ligi, orada olmaz. Söyledik bunu, söyledik. Ama herkes bize kulağını tıkıyor.
Bir geç ya adam sana ya.
Ya bir kere adam geçtiğini görmedim zaten. Ya.
La bir orta aç amına koyayım çocuğu.
<laughs>
Adam orta bile açayım ya.
Ya yok bitik o ya. Bitik.
Patlayıcı bak ananızı gibi. Çok çok garip gerildi ya.
Adamlar biliyorlar bittiğini.
Orospu çocuğu.
Şimdi içeri İlkay.
Allah kahretsin ya.
İlkay'a bak. Kaçırdığına bak İlkay'ı. Yok ya bitmiş bunlar. 35 yaşında adam tekavüt. Gittiniz tekavüt adamı aldınız. Ayıp be. Ne işi var 35 yaşında adamın Galatasaray'da ya? Bir tane genç alamıyor musunuz oraya ya?
Çok haklı.
35 yaşında adamı alıyor. Tekavüt olmuş herif be. Galatasaray tekavütler kulübü mü ya? Oyunun gidişatını değiştirecek bir tane adam var mı? Yoksa bitti ya. Ne konuşuyoruz ki ya?
Yok vallahi.
O ne ya?
Salay ya.
O ne? Ne salaksın sen ya.
Ya manyak bunlar ya.
Sarı kart da var ya.
Geri zekalısın ya.
Ya bunlar salak ya. Bunlar nereden buldunuz bunları be? Bunlar Avrupa'da oynayacak adamlar değil ya. Boş ver.
Umudumuz Ahmet Kutucu şu anda Türkiye'nin en iyi santraforlarından.
Bu arada Okan Erden çıkıyor mu diğer maçlara? Hani at sen kovmuyorsunuz bu hala. Okan kaldı mı?
Kutucu da Okan Buruk'un adamı.
Eyüpspor'un Türk futboluna kazandırdığı futbolculardan.
Okan Buruk kazandırdı Galatasaray'a.
Türk futbolu kazandı.
Nereye Galatasaray'a Okan Buruk kazandırdı.
Galatasaray değil. Ahmet Kutucu'nun şu anda Süper Lig'de oynaması Türk futboluna bir katkıdır.
Çok büyük katkı canım.
Son çizgi. Orta geldi arkaya doğru. Kafa.
Sanchez götüne başına çarp. Sanchez Sanchez'in götüne başına çarpıyor.
Bak vururum ha.
Bizim kaleye Allah aşkına ya. Sanchez'in götüne başına çarpıyordu, kalemize gol olarak giriyor ya. Ananı
Güzel gerçekten promilli galiba. Boş boş bakıyor.
Baya baya.
Hayır ya.
Niye geliyorsun benim
Meyve suyu gibi takılıyor videoda 20 dakikadır.
Ama Allah aşkına iklime ya.
Ya yürü. Bak herif.
Balkon sefası.
Sefa vakti ya. Oğlum televizyon şuraya burada maç izlemek daha iyi değil mi ya?
Leroy Sané. 9 kişi oynuyor.
Kanka burada öyle bağırabilir misin?
Hala tutuyor onları orada. Utanmaz adam.
Siktir et ama ya.
Senin bildiğin
Gayet bağırıyor işte bak.
Bak bağırıyor harbiden.
Ay, alışmıştır komşulara.
Çek şunu kırarım ona. Bak kırarım şimdi onu. Bak vururum. 9 kişi oynuyor takım.
Müstakil değil mi zaten evleri, ne olacak?
Ayıp ya ayıp.
Bodrum muydu bura?
Hmm.
Bodrum'da sıkıntı.
Ahmet Kutucu'yu oradan çıkartmış. Ahmet Kutucu'yu alıyor. Ahmet Kutucu kim ulan? He? Şampiyonlar Ligi oyuncusu bu. Rezil herifler. Defol oradan hadi.
<laughs>
Ahlaksızlar. Sıçtınız ağzına. Okan Buruk gider böyle. Durmaz burada.
Baba bağırma Allah aşkına, ne yapıyorsun gece gece?
Aa, kızıyorlar bak.
Okan Buruk yolcu yolcu hadi yallah.
Bağırma tamam bırak bağırma boş ver. Gel otur baba otur.
Okan Buruk'la ısrar edenlerse onlar da Okan Buruk'la beraber giderler.
Dur şöyle oturayım ben çekim yapmayacağım ya boş ver. Yapmıyorum çekim falan. Gel bu.
Ya istemiyorum yürü git diyorum ya. Kalk. Şimdi bak kırarım bak. Vallahi billahi vurur kırarım parçalarım.
Ne oldu?
Defol.
Ne kadar sinirli ya.
Okan Buruk'u yönetim tutarsa yönetim de gider Okan Buruk'la beraber. Çekil hadi bırak. Sıçtırtma ağzına.
Terbiyesiz herifler. Bu ne rezalet be?
O zaman Okan Buruk bir Liverpool maçında bir görsün ya.
Bu takım Galatasaray'ı böyle bu şekilde yenecek takım
Değil mi?
Ona da o çıksın lütfen lütfen lütfen.
değil. Kaç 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 kaç.
Ona da bir izleyelim. Belki telafi eder lan.
Nerede, nerede?
Hadi.
Muhammed Salah'ın vefat falan etmesi lazım.
En son çizgi nerede?
Ya oğlum bak git şimdi vuracağım kıracağım.
Nerede? Nerede?
Tövbe tövbe ya.
Sane nerede?
Hastayım zaten. Yürü git. Oğlum hastayım.
Ya gel beraber izleyelim gel.
Yapmıyor ki ya.
Hasta.
Lafa bak ya.
Ya izlemiyorum.
Evet arkadaşlar, babamın dizinin son hali
Bir gol daha sonrası.
Geçmiş olsun.
bu arada gösterelim.
Ya oğlum hastayım yapma.
O ne lan?
Hayır dizini gösteriyorum ya baba, Allah Allah.
Allah Allah. Dizimi niye göstereceğim?
Ne olmuş lan?
Kaç tane dikiş var baba burada?
30 tane.
Nasıl şu anda ağrıların?
Oo.
Üf, çok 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 hadi hastayım oğlum yürü.
Biraz uyuyayım ya, Allah Allah, dur şöyle uyuyayım biraz.
Oğlum yürü git hastayım diyorum ya yürü.
Dur. Uyuyayım diyorum baba.
Uyuyayım uyuyayım.
İstemiyorum istemiyorum.
Hayır çekim şu anda umurumda değil. Boş ver çekimi.
Ya bir şey istemiyorum.
Oğlum orada ne ameliyatı oldu ki?
Baba vallahi yok senden şey
Herhalde
Menisküs falan mı acaba?
yapmayacağım yani.
direkt diz kapağı ameliyatı olabilir, evet.
Hadi oğlum hadi. Hadi git.
Nerede,
Çünkü
Tabii nerede? Beşiktaş gitsin gel gelsin.
nerede? En son çizgi
benim ön çapraz ve menisküs ameliyatı oldum.
Beşiktaş çok iyi
nerede?
Şu kadarlık bir delik var.
oynuyorsunuz ya. Döktürüyor.
Nerede, nerede?
Türkiye'de futbol yok ulan.
Dikiş falan.
Ben kıçımı yırtıyorum söylüyorum.
Sende o da mı var ya?
Ne Fener, ne
Futbol nerede?
Var oğlum bende.
Galatasaray, ne Beşiktaş.
Biz neredeyiz ben sana söyleyeyim.
Ama dikişlerim benim gitti.
Avrupa'da hiçbiri yok.
Sadece izi var.
Biz bilerek elendik.
Çapraz bağ var.
Şu anda
Ya hadi lan.
Ön
Ziraat Kupası'nı ve Süper
Hadi
çapraz bağı evet,
Lig'e
lan yürü.
menisküs
odaklandık.
Hadi lan sidikliler yürü gidin.
Sergen Hoca geldi.
Sen.
Toplama gibisin.
ameliyatı oldum.
Türkiye'de futbol yok.
Vallahi.
Ne yapalım oğlum, futbol aşkı işte.
Ben çapraz bağ ameliyatı izlemiştim, çok güzel.
Bir de bir de şansımı sikeyim ki ilk şeyde oldu. İlk A takım maçında sakatlandım. A takımın ilk maçında sezon yeni başladı.
Mal.
İlk maça çıktık. İkinci yarının ortalarında sakatlandım.
Belli.
İşte.
Çünkü neden? Skill farkı var bizde.
Kader işte.
Kader beni buraya sürükledi sonra.
Sakatlanmasaydın bugün burada değildin.
Adamların antrenmanları bile bizim 10 katı.
Aynen öyle.
Bizimkilerin hepsi götü kalkık. Yemin ediyorum bak biz bir bok zannediyoruz.
Sakatlanmasam vallahi burada değildim.
Hemen bir tık iyi oyna maaşımı arttırın.
Keşke sakatlanmasaymışsın ya.
Arabistan'a gidiyordu işte.
<laughs>
Liverpool şu anda bu Galatasaray 10 atar 10. 8 taş diye dalga geçiyorsunuz ya. Siz dua edin.
Atsana bu adam boş ver. Niye var ki bu adam?
Galatasaray kendi sahasında oynuyor Liverpool'la.
Hoş geldin oğlum.
Ya fark etmez. Sen de dedin 3-4 yer Galatasaray. 3-4 yerse Okan Buruk yer.
Bağlantı mı koptu?
Okan Buruk çeker gider.
Kanka ses şey gitti ya, foton gitti.
Yani gitmek istemiyordur oraya.
Okan Buruk kim tutacak orada? Süper Lig'de rekabet yok, bir bok yok.
Çok iyi tabii. Mümtaz Reis'i sinirli ve üzgün görmek beni mutlu ediyor. Darısı inşallah bir derbi maçında olur da bakalım.
Artık artık o kadar. Kaldır abi şimdi evde kalkar giderim.
Avrupa'ya gittin, bizi rezil ettin Galatasaray. Türkiye puanını indirdin Galatasaray.
<laughs>
Bu toksiklik de ne ama.
Frankfurt'tan 4'ü yedin
Aktif met kullan.
Git lan
Galatasaray.
Gerçekten ama Cengiz Han gerçekten bir şeyler kullanıyor olabilir ya.
Sıçarım ağzına senin içinde. Bok.
Son iki videodur
Okan'a söyle sen onu.
En azından biz gittik yine oraya.
Yok olsun ulan Okan sana yok.
9 kişi oynattın ulan.
Allah yuh olsun.
Takımın ağzına sıçtın 9 kişi. İlkay Gündoğan'ı nasıl sabrettin? Leroy Sané'ye nasıl sabrettin? 9 kişi oynuyor Galatasaray. Hadi oradan. Senin bildiğin futbola sıçayım ben.
Bunların kadrosunda bir tane teknik adam yok ya.
Galatasaray Sané yerine kimi almalıydı? Sané çünkü bok gibi
Hiç var mı yani?
Ya genç diye genç adam ya.
bir transfer de hocam.
35 yaşında adam mı var?
5 olur mu sizce?
Yani başka kim?
Olur olur göreceğiz.
Mikrofon.
Baba.
Ya bu ne ya? Dızcı şuna 2 saniye bir bakar mısın ya? Ya biliyor musun marjinallik.
Oluyor aleykümselam.
Tövbe tövbe.
Davinson Sanchez Uğurcan'a döndü.
Seni ben merak ediyorum Okan Buruk.
75. dakika maçta.
O yönetimden kim tutacak acaba seni bundan sonra? Çok merak ediyorum ben ya.
Vallahi tutuyorlar hala kovulmadı.
Kim tutarsa seninle beraber gidecekler.
Ne diyor bunlar acaba ya? Almanca bilen var mı? Adamlar var ya bizde fena dalga geçiyorlar.
Uğurcan. Yo.
Galatasaray Frankfurt'tan 4 tane yiyecek takım değil. Ayıp ya.
5 oldu. 5 oldu. Allah. Gol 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 gol. 5 oldu. Allah kahretsin.
Gabriel Sara'dan
Tüh.
Ama Mümtaz Reis söylemiş Galatasaray Frankfurt'tan 4 yiyecek takım değil diye.
Ya Sara'nın ne işi var defansta ya? Şaka gibisiniz ya.
Allah kahretsin sizi ya.
Şaka gibi ya tabii. Sara defansta. Sara defansa gelmiş. Hala bak
Bu arada 6 yiyecekken de maç bitirildi. Ben hakemin incelenmesini istiyorum.
ya. Puh, Allah kahretsin. Sizin bildiğiniz futbolun ta ağzına sıçayım ulan ben.
Frankfurt'un averaj hakkını yedi çünkü. Olmaması lazım.
Uğurcan üzgündü 61 olmadı diye.
Yürü hadi. Okan Buruk senin bildiğin futbolundan içine
İhtiyacı var mıydı ki averaja?
Var tabii,
sıçayım.
Kanka bir gol bir goldür.
niye olmaz?
Yani hiç belli olmaz.
32 takımın olduğu yerde bir gol bir goldür.
Hemen istifa et ayrıl. Şuraya bak, yediği boka bak ya Sara'nın. Allah aşkınıza ya. Geliyor bilerek gol attırıyor ya.
Osimhen senin burada ne işin var?
Hala bak hala.
Niye maçta değildin dün?
Sara. Sara zaten gönderir mi Sara'yı?
Gabriel Sara.
Sara değil mi?
Boca girdi oyuna.
Geldiği zamanki
Osimhen.
Büyük bir hata yaptı burada.
Sara zaten değil. Sara dökülüyor.
Bak takımın ne halde? Ne sen neredesin? Benim chatte yazıyorsun. Daha iyi bir iş.
Sara lig oyuncusu.
En azından küfür yemiyorsun.
Süper Lig'de oynuyor. Öyle Şampiyonlar Ligi'nde o yapar da falan oynayamaz.
5-1'e geliyor maç.
Oraların oyuncusu değil. Şuraya bak, yediği boka bak Allah aşkına ya. Sen bunları çalıştırmadın mı Okan Efendi?
Tel.
Bizi de gelip çalıştıracağız ya.
Okan!
Yuh sana be. Kim ulan bu takım ya? Galatasaray'a 5 tane atacak ya. Ayıp be. Yuh sana yuh.
Bu arada Galatasaray'ın en son
Frankfurt'a da öyle dememek lazım.
Davinson Sanchez.
5'i Beşiktaş atmıştık arkadaşlar.
Acaba Mümtaz Reis'in gözünde Galatasaray hangi takımla aynı seviyede?
Beşiktaş'tan sonra Frankfurt attı. Değil mi? Doğru değil mi? En son 5 Beşiktaş'tan yedik.
Dayı.
Ya şimdi kol, şimdi kafana da.
Ama hayır.
Neyi neyi?
Siktir lan.
En son 5'i Beşiktaş atmıştık
Evet.
Yakup.
arkadaşlar. Beşiktaş'tan sonra Frankfurt attı. Değil mi? Doğru değil mi? En son 5
Sanchez.
Ya şimdi kol, şimdi
Beşiktaş'tan yedik.
<laughs>
Ama hayır.
kafana da. Siktir lan.
<laughs> Abi
En son 5 biz attık 5.
Ağzına sıçarım sonra. Sanki utanmıyorum ya bak konuşmaya ya.
yanlış bir şey dememiş ki kanka.
Rezil herifler.
Hatırlatma abi, hatırlatma yapıyor adam işte.
Allah Allah.
Sanki top oynuyorsunuz da.
Takımımızda birazdan.
Ay dur, yalan mı söylüyorum Emirhan?
Türkiye'de futbol mu var lan? Sen futbol mu oynuyorsun?
En son biz 5 attık.
Hiçbiri yok. Hadi yürü.
Biz 5 attık.
Kandırmaca var Türkiye'de. Türkiye'de futbol futbol yok. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş dökülüyor.
Oo, Kaan Ayhan giriyor bir dakika. Maçın seyir zevki değişti.
5 gol sonra. Çok güzel be.
Nasıl açıklama yapacaklar bakalım biraz.
Ne yapacak ya Okan rezil oldu ya. Bu takım Fatih Hoca'nın takımı. Bu takımı ancak Fatih Hoca oynatır. Yenmek de var, yenilmek de var.
Çok istiyor Fatih Hoca'yı.
Hezimet bu ya. Bu yenilmek
Ama ben bir şey söyleyeyim. Ben Fatih Hoca'yı karşına bir karşı takımın hocası olarak görünce daha bir içim şey oluyor. Okan Buruk bana çok şey... Cümleyi anladınız mı? Ben kurmama gerek olmadı.
Caydırıcı değil.
Evet, caydırıcı değil.
Boss mu?
Şey gibi.
Hep de ben anlıyorum seni ya.
Siktir etsene, izleyin amına koyayım ya.
mi? Şu Allah kahretmesin sizi be. Utanmaz herifler. Ahmet Kutucu'yu almış oyuna.
Türkiye puanı şu anda var ya yerle bir oldu.
Okan Buruk kasiyer de Fatih Terim mekanın
Ahmet Kutucu.
Bir şey söyleyeceğim, gitmeseydiniz bari abi, bizi de temsil ediyorsunuz.
sahibi gibi hissettiriyor.
Ahmet Kutucu'ya kaldınız ha. O Ahmet Kutucu'yu oraya alanın da ağzına sıçayım ben.
Yani kasiyerle çok muhatabın olmaz ama mekan sahibiyle bir iletişimin olur.
Romulo'yu almıyorsun, kaçırıyorsun.
Bir şey yaparsın yani.
Romulo aslan gibi Galatasaray'da oynar. O Maestro var bir tane. Onu Adana Demirspor'da oynuyordu Maestro. O zaman niye görüp de almadın Maestro'yu? Yok, futbol görmüyorsun ki sen, ne yapayım ben ya? Maestro seyrettin mi sen?
O zaman onu sikerim, onun o ismini anmayın.
Oynadığını seyrediyor musun?
Alanya Spor'daki santrafordan bahsediyor.
O
Fenerbahçe.
Canavar çocuk ya. Maestro yazık.
vatan haini FETÖ'cü piçin ismini anmayın.
Maestro ismi be, konuşma. Gerizekalı. İsmi Maestro.
Baba neden sürekli bana gerizekalı diyorsun?
Öyle aptal aptal konuşuyorsun ondan.
<laughs>
Ayıp be. Nasıl aldın Okan Buruk 35 yaşında adam oraya? He? Nasıl aldın? Yazık günah değil mi Galatasaray'ın paralarına ya? Sağ bek aldın. Kiralık gitti 10 milyon.
Abi artık şu 3 büyükler, 4 büyükler, 5 büyükler, 6 büyükler kimse, 2 büyükler, 1 büyükler.
Öde o zaman o paraları Okan Buruk efendi. 7 tane sol bek almışlar, daha bir tanesi yok meydanda.
Lütfen güzel scout ekibi kurun da abicim.
Hepsini göndermiş.
Genç oyuncular getirin şu ülkeye ya.
Sen bu işi bilmiyorsun, o zaman niye duruyorsun ya? Neymiş efendim, Galatasaray şampiyon olmuş.
Bak Avrupa takımlarını alıyorlar gençleri amına ne güzel yetiştiriyorlar ya.
Hadi geç onu ya. Galatasaray şampiyon oldu da ne oldu? Kaç para kazandı? Avrupa'da yok Galatasaray. Öyle bir şey evladım, sen konuşsana ya.
Ben her takıma isterim ki mesela Arda gibi birini çıkartsınlar kendi altyapısından.
Yedekte alıyor Ahmet Kutucu, Berkan. Orta sahada.
Bak mesela biz Ferdi'yi bulduk.
İleride de Ahmet Kutucu.
Ferdi ne güzel bir transferdi. Ferdi çok iyi oyuncu.
Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar bunlar, öyle mi?
Öyle transferler lazım.
Kumla oynatır onlar, kumla.
Gidiyorlar amına koyup ismi var diye Sané'ye o kadar para. Yok ne bileyim. Galatasaray için konuşuyorum şu anda. İlkay'a o kadar para falan. Gerek yok abiciğim.
Türkiye'de boş ver Türkiye'yi.
O kadar parayı veriyorsun bari ismi şey genç olsun.
Avrupa'da yok Galatasaray, yok.
Bak Osimhen genç.
Frankfurt'tan 5 yiyen Liverpool'dan 10 yer.
Gerçi Osimhen de piç amına koyayım ya.
Siz bence, ben size söyleyeyim, bence çekilin gruplardan.
Keşke olmasa.
Paramız yetmiyor falan deyin.
Ya Allah aşkına.
Ya 10-0 yenilmek
82. dakika mücadelede.
Ya kes sesini ya, kes. Sikerim ha.
Ovlink ayarlayamadık.
10-0 yenilmek mi, gruplardan çekilmek mi baba?
Maç erteleniyor, ertelendi o yüzden.
Okan Buruk'u göndermektir. Hadi yallah.
Bizim Kaltır ve Meto maçları en erken Ekim ortası olur.
Okan Buruk yolcu yapmak muazzam durmaz bundan sonra. Benim lafıma gelecekler sonunda.
Bütün öyle diyorlardı. Erken eleştiriyorsun baba Okan Buruk'u. Aa, kapak olsun öyle söyleyenlere. Okan Buruk'u eleştiriyorum deyip kızanlara kapak olsun bu kapak.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Bak Karabağ kadar olamadık.
Vallahi harbiden.
Karabağ'a bak aslan gibi.
Harbiden ha.
40 milyon euroluk takım parça parça yaptı Benfica'yı.
Gülsuyu dolu oğlum. Gülsuyu da ayarlamadı bile stadını.
Karabağ parçaladı. Galatasaray'ın oynadığı oyuna bak. Ayıp, utan ya. Utanın ya.
Ceyhun abi ne diyorsun?
Lanet olsun bir şey demiyorum.
Kime bağlıyorsun?
İnşallah bu başarısızlık yani bu hezimet bir şeylere sebep olur.
Neye mesela? Açık konuşalım abi.
Köklü bir değişiklik olsun
Abi açık konuşalım biraz ya.
Köklü değişiklik. Köklü.
Biz artık Artık Türkiye Ligi'ni umursamıyoruz dedik arkadaşlar.
Bir şey olmaz gibi ya.
Ben bir Galatasaray taraftarı olarak artık Türkiye'de Süper Lig'de başarı beklemiyorum Galatasaray'dan.
Kanka İshal değil, ben şu an kabızım ya Yusuf. Biliyor musun? İshal'le alakam yok.
Abi gitsin ya, Okan gitsin. Fatih Terim gelsin. Anladın mı? Bir beyin değişsin.
Öyle mi diyorsun?
Değişsin abi.
Sen de Mümtaz Reis gibi düşünüyorsun.
Mourinho'yu alalım abi size. Doğru, hoş geldin.
Benfica'ya gitti ya.
Oynatamıyorsa o zaman futbolculara götlük var deriz. Tamam.
Öyle aynen. Ya Icardi'ye daha bir ay var diyorum evlat. Icardi daha bir ay oynayamaz
Aa, ses kaymış.
Bir ay sonra bir şeyler bekliyor mu yani Icardi?
Yani olabilirse. Bu ameliyat
Dublaj gibi şu an ha.
Eskiye dönemiyor futbolcular maalesef.
Arkadaşlar Bu arada ben yarın burada değilim.
Vallahi dublaj gibi.
Yarın Allah nasip ederse İzmir'deyim. Göztepe maçında olacağım. Mümtaz Reis burada yine video çekilecek. Onu da paylaşacağım. Cengiz Han Bella kanalından da stat vlog çekimi gelecek.
Oğlum bu
Onu da izlersiniz.
Ses kayması var.
Geçmiş olsun baba.
İnşallah benlik değildir.
Yarın Göztepe size bir 2-0'la gönderir.
Hiçbir yere gönderemez. Biz var ya kendimize geldik. Göztepe'yi yeniyoruz Allah'ın izniyle. Sonra Kayseri deplasmanı, sonra Galatasaray'a geliyoruz.
Amin amin.
Size geliyoruz.
İnşallah yenemezsiniz ya.
Bekleyin. Ecelin geliyor.
Galatasaray'ı yenemezsek sizin kötülüğünüzü ama sen bilirsin.
Okan Buruk'un kendisinin ben yapamıyorum.
Galatasaray yenersek gideriz.
Yo berabere kalın oğlum.
Kendisinin istifa etmesi lazım.
Oğlum Galatasaray yenersen siz öne geçeceksiniz. Berabere kalın, ikiniz de 2 puan kaybedin.
Bırakmaması lazım.
Ben
Madem ben Avrupa'da başarılı olamıyorum.
bunu isterim.
O hafta siz kimle oynuyorsunuz?
Kendinin bırakması lazım. Azerbaycan takımından ders alaydınız ders. Değil mi? Aslan gibi.
Tek merak ettiğim Fenerbahçe Beşiktaş maçı ya.
Ses kaydı. Keyif
Tek yani merak ettiğim.
Ne yapıyorum, kaybetti yine amına koyayım.
Sergen affeder mi? Sanmıyorum.
Bakarız ya, şu an sikişine değil.